Merhaba sevgili dostlar, Mixyap'a hoş geldiniz. Bugün bu kanalda daha önce hiç yapmadığım bir ürün incelemesi yapacağım. O kadar çok video çektim ki yanlışım varsa düzeltin ama ben daha önce bu mikrofon incelemesi bu kanalda yayınlamadım. Bugün enteresan bir format deneyeceğiz. Yani ekran karşısına çıkmış konuşan bir kafa yerine ürünü sanki markette elinize almış ve inceliyormuşsunuz gibi size sunmak istiyorum. Ben bu formatı başka kanallarda da çok seviyorum. İzlemesi çok keyifli oluyor. Bundan sonra kulaklık veya başka bir ürün incelerken herhalde bu formatı tercih etmeyi düşünüyorum. Her neyse, karşınızda benim bir süre denedikten sonra hayran kaldığım bir mikrofon var. Gerçekten mükemmel bir mikrofon. An itibariyle Rode NT1 5. jenerasyona bakıyorsunuz. Bu mikrofon gördüğünüz gibi herkes bir seferde anlamış olması lazım. Ve bu mikrofon teknik açıdan tek kelimeyle ve fiyatına oranla mükemmel bir mikrofon arkadaşlar. Bu fiyat aralığında alabileceğiniz bence en iyi mikrofon da bu diyebilirim ki fiyatı da Compel'de 324 dolar artı KDV olarak görünüyor şu an ekrana baktığımda. Hazır Compel demişken bu mikrofonu incelemem için bana ulaştıran Compel ekibine de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İsterseniz gelin bu formatı bir sohbet şeklinde devam ettirelim. Zira Türkiye'nin en güvenilir kanallarından biri olan ve bugüne kadar size hiçbir dandik ürün önermemiş ve bu sayede paranızı doğru harcamanıza neden olmuş Mixyap'a bir ürün gönderildi. Yani sırf bu yüzden ürünü göklere çıkaracak değilim veya işte bana gelip böyle bir ürün gönderiyoruz, bu ürünü işte videosunu çek koy, işte onun hakkında iyi konuş gibi şeyler söylenmiyor. Zaten böyle bir şeyi kabul edeceğimi düşünemezsiniz. Böyle bir şeyi firmadan da beklemem. Compel çok düzgün bir firmadır. Firmalar bazen mallarına güveniyorlar arkadaşlar. Ve benim bunu yayınlayacağımdan o kadar eminlerdi ki ürünü mutlaka sana ulaştırmak istiyoruz dediler ve ulaştırdılar. O yüzden sohbet şeklinde devam edelim diyorum. Ürünleri alıp böyle reklam ajansı gibi prodüksiyon yapmaya da gerek yok bence. Yani bu format çok hoş bir format. Bir kardeşiniz, bir dostunuz olarak mükemmel bir mikrofona baktığınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Niye bu kadar güzel bir mikrofon? Onu beraber inceleyeceğiz ama öncelikle bir mikrofonun kendisine bir bakalım. Mikrofona baktığınızda arkadaşlar, mikrofon son derece kaliteli. Elinize aldığınızda yani buram buram işçilik kalitesi kokuyor. Yani kolay kolay bir şey olacağını sanmıyorum veya herhangi bir şeyden etkileneceğini sanmıyorum. Rode zaten kaliteli ürün üreten bir firma. Bu komple bir set arkadaşlar. Paketinde bunun mikrofonun kendisi var. Shock mount var. Pop filtresi var. Onu da göstereceğim birazdan. USB-C kablosuyla geliyor ve XLR kablosu da içinde geliyor. Kaliteli kablolardan oluşuyor. İyi ve işçiliği birinci sınıf bence. Bu fiyat aralığında konuşuyorum. Takıyorsunuz her şeyi paket halinde. İşte pop filtresi var. Pop filtresini de göstereyim şöyle size. Pop filtresini de alıyorsunuz. Pop filtre ne diye soran olursa, bilmeyenler varsa veya shock mount ne olduğunu <laughs> söyleyeyim ben size hemen. Pop filtresi arkadaşlar P seslerinin mikrofonda ya da işte nefes verdiğinizde mikrofonda hafif bump yapar. Yani Low end'inde bir şişkinlik yapar ve hiç hoş duyulmaz. O nedenle bunları engellemek için sizin nefesinizi alıp dağıtan pop filtresi var. Yani vokal kaydı alırken pop filtresi kullanmakta fayda var. Ondan sonra Shock mount dediğimiz olay da bu mikrofonun serbest salınımını sağlıyor arkadaşlar. Yani mikrofona vurduğunuzda veya işte ne bileyim mikrofonun ayağına, mikrofonun bağlı olduğu ayağa dokunduğunuzda gürültü çıkar. Bu gürültüyü minimuma indirmeye yarıyor bu. Mikrofonun arkasını göstereyim size. Şuraya dikkatli bakarsanız hem XLR girişlerini görüyorsunuz hem de arkada USB-C girişini görüyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu mikrofonun içinde preamp var demek. Yani sizin harici bir işte ses kartına veya ne bileyim harici bir preamp'a ihtiyacınız yok demek. Yani bu XLR kablosunu satabilirsiniz veya çöpe atabilirsiniz. Çünkü USB-C üzerinden aldığınız kayıt muhtemelen yani bunu bağlayacağınız en iyi preamplardan daha iyi ses verecektir. Bu şu anda dünyadaki en sessiz mikrofonlardan biri. Yani dip gürültüsü oldukça az bir mikrofon. Pop filtresini gösterdim daha önce. Bunu da takıyorsunuz, şu ortaya bir yere takıyorsunuz ya da şuraya şuraya takıyorsunuz. Konu kapanıyor. Bunun olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu mikrofonun en büyük avantajlarından biri 32 bit kayıt alıyor. Şimdi daha önce 32 bit ve 24 bit ile alakalı bunun ne olduğuyla alakalı video çekmiştim. Bir belgesel tadında. Onu izleyebilirsiniz. Yani 32 bit kayıt diye bir şey yoktur. Ancak dediğim gibi içinde 4 ayrı analog to digital converter var. Yani analog sesi alıp dijitale çeviren 4 ayrı kademeli converter var. Yani belli bir ses şiddetine kadar biri, akabininde biri, devamında öbürü ve en yüksek ses şiddetinde de ki bu sanırım 144-146 dB'ye SPL'i kaldırabilen bir mikrofon. Yani çok yüksek veya çok düşük sesle bir kaydı rahatlıkla alabiliyorsunuz bunda ve ses kalitesinde en ufak bir bozulma olmuyor. Bize sağladığı avantaj o, yani 24 bit veya 16 bit kaydı alıyor, içinde çeviriyor, 32 bit olarak bilgisayara kaydetmenizi sağlıyor. Ve bu da format olarak atıyorum distortion yaptıysanız, herhangi bir problem çıktıysa kayıt esnasında onları elimine etmenizi sağlıyor. Yani bu neredeyse hiç gain staging yapamayan, gain ayarı nedir bilmeyen kişilerin veya kayıt almayı bilmeyen kişilerin veya evde amatör kayıt alanların, profesyoneller dahil bununla uğraşmak istemeyenlerin, benim gibi, yani ben işin ameleliğinden nefret eden bir insanım, İşini kolaylaştıran bir özellik. Ve 32 bit kaydı rahatlıkla alabiliyorsunuz. Yani 32 bit formatta kayıt alıyorsunuz. Yani kayıt kalitesi olarak 32 bit değil. Bu da size hiçbir ayar yapmadan, gain ayarı yapmadan, ne bileyim işte oturup ya ben bunun gain'ini eksi 18 dB mi yapacağım, işte bilmem ne mi, o mu bu mu, işte peak devresi kaç olacak, peak metresi kaça gelecek falan hiç ölçmeden arkadaşlar tak çalıştır, yapıştır geç. Ama bunu sağlayabilmek için dediğim gibi şimdi 32 bit kayıt alabilmek için üzerindeki, yani kendi üzerindeki USB-C kablosunu kullanmanız lazım. XLR kullanırsanız da bunu Yani bu mikrofondan bağımsız bir şekilde tamamen kayıt aldığınız ses kartıyla alakalı. Onda da buna benzer bir teknoloji varsa sanırım Zoom'larda falan olması lazım. 32 bit kayıt alabilirsiniz. Adı 32 bit yani. Ses kalitesi olarak değil. Ancak ben bu ses mikrofonu kesinlikle XLR ile kullanmazdım. Çünkü USB-C üzerinden aldığınız kayıt gerçekten inanılmaz kaliteli arkadaşlar. Sesine gelecek olursak çok tatlı bir sesi var. Tamamıyla doğal bir ses alıyor. Yani formatını ayarlamanıza gerek yok. Ne EQ yapmanıza gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt kayıt alıyorsunuz ve kaydı direkt mix'e yerleştiriyorsunuz. Unutmayın, bir mikrofonun böyle parlak olması, tizli olması, ne bileyim low end'inin şişik olması falan, bunlar kayıt esnasında girmemeniz gereken tehlikeli sular. Çünkü kaydı ne kadar çıplak, işlemden geçmemiş bir şekilde, ki burada USB-C mevzusu devreye giriyor. Direkt olarak kayıt aldığınız zaman hiçbir arada işlemci kullanmadan veya proses yapmadan sesi bütün doğallığıyla kaydetmiş oluyorsunuz ve bu mikrofonda da hafif tizlerde bir parlaklık var arkadaşlar. Ve o kadar tatlı ve kaliteli bir tiz ki bu. Hani böyle kulağı rahatsız eden bir şey değil. Bunu kaydını aldıktan sonra mix'e koyuyorsunuz. 15 dB air ekleyeceksiniz mesela. Tizlere basacaksınız veya low end'e basacaksınız. Basabildiğiniz kadar basın, en ufak dahi bozulma olmadan kaliteli bir şekilde o tizleri pırıl pırıl duyuruyor. Yani S sesleri falan filan, de-esser'la falan uğraşmanıza neredeyse gerek kalmıyor. Çok tatlı, çok kaliteli bir sese sahip ve aynı zamanda kendi içinde bir yazılım geliyor. Ben bunu ekrana vereceğim birazdan. Bu yazılım sayesinde içinde bir sürü efekt var. Arkadaşlar DSP efektleri var. Digital Signal Processing efektleri var. Ve bu efektler sayesinde bu mikrofonu aynı zamanda radyocu mikrofonuna çevirebilirsiniz. Veya işte biraz daha işlenmiş bir şekilde kayıt almak istiyorsanız, ne bileyim işte gitar kaydı vesaire alıyorsanız tizleri açabilirsiniz, low'ları açabilirsiniz. Arka plan gürültüsünü temizleyen gate var. Ya birinci sınıf marka olmuş, isim olmuş firmalarla ortak çalışıyorlar. Bu sayede yaptığınız işlem bunun içine yerleşiyor ve o işlemi değiştirmediğiniz sürece bunun DSP'sinde kalıyor. Ve siz bu mikrofonu nerede hangi işte bilgisayara takarsanız takın USB-C üzerinden, bu sayede bu mikrofonla o kaliteyi bozmadan, o ayarlarınızı bozmadan kayıt alabiliyorsunuz. Kendi uygulamaları da var. Birkaç tane uygulaması var. Aynı zamanda o uygulamayı kullandığınızda bilgisayarınızın sesini de kaydediyor. Yani bilgisayarınızdan çıkan sesi de kaydedebiliyorsunuz. Bu da mesela bir oyun mikrofonu, oyuncu mikrofonu, yayıncı mikrofonu olarak kullanmanızı rahatlıkla sağlıyor. Bu kadar ince her şeyi düşünmüşler. Şurada gördüğünüz mikrofon Presonus Revelator, bu videoları kayıt aldığım mikrofonlarımdan biri. Ancak ben bu mikrofon benim elime ulaştığından beri videoları bununla kaydetmeyi tercih ediyorum. Çünkü çok daha doğal bir kayıt alıyorum. Yani daha kaliteli bir sound alıyorum. Tabii Revelator'da o kadar kötü bir kayıt almıyor ama sanki böyle biraz daha yayıncı mikrofonuymuş gibi. Ama bu mikrofonla şunu söyleyeyim size. Bu mikrofonla kayıt alıp da iyi mix veya iyi sound çıkaramamak imkansız arkadaşlar yani.
Yani şununla kayıt aldığınızda eğer kötü bir kayıt alıyorsanız problem mikrofonda değil yani. Problem sizde arkadaşlar. Problem <laughs> kayıt tekniğinizde. Zaten bu bütün o sıkıntıları elimine ediyor. Hem düşük gürültülü hem arka plan gürültüsünü, etraf civar gürültüsünü azaltabiliyorsunuz. Hem üzerindeki yazılımlarla işte ne bileyim vokali parlatabiliyorsunuz ya da ne bileyim tonunuzu değiştirebiliyorsunuz. Rap kayıtları falan alırken vesaire çok iyi olabilir. Hatasız bir şekilde hata yapma olasılığını minimuma indirmiş bir şekilde kayıt almanızı sağlıyor. Şimdi öbür türlü kartı, ses kartı ayarlayacaksınız. İşte XLR kablo takacaksınız. Bunu bir ayağa takacaksınız. Harici ne bileyim shock mount takacaksınız. Pop filter takacaksınız. Ondan sonra tutacaksınız. Gain doğru mu? Değil mi? Onun peşine düşeceksiniz. Akabininde işte sanatçı bağırdı. Rap söylerken tükürdü. Ne bileyim oluyor ya. İşte P'ler patladı bilmem ne, bir sürü sıkıntı. Bunların hepsinden kurtulmuş bir şekilde arkadaşlar. Yani vibe'ı, şöyle bir sorun vardır bakın. Bir sanatçı, bir vokalist vibe yakalar. Şarkı söylerken o anı yaşar. Ve siz o anı yaşarken o kaydı, demo kaydı alıyorsunuz ya mesela. Düzgün bir şekilde almak istersiniz. Ve o demo kaydını bununla aldığınızda size iş yaptıracak, profesyonel iş yaptıracak sound çıkartıyor yani. Ben bununla dünya ünlü bir ne bileyim vokalistin, sanatçının vokal kaydını alıp ona profesyonel iş yapabilirim yani. Ve sadece vokalde değil arkadaşlar, yani gitar kaydıydı işte, akustik gitarlar, ne bileyim diğer seslerin kaydında da çok doğal bir kayıt aldığı için film müziğiyle uğraşıyorsanız işte bir odanın içerisinde büyük bir ne bileyim hangarın içerisinde kullanırken falan da kayıt alabilirsiniz. Yani en düşük sesten en yüksek sese kadar rahatlıkla alabiliyor. Ya bunu da bu fiyata veriyorlar yani. Anlatabiliyor muyum? Her şey dahil arkadaşlar. Yok yok. Tam bir paket. Şimdi ben bu mikrofonu övmeyeyim de ne yapayım? Bu zamana kadar aldığım hiçbir kayıtta, bu mikrofonla aldığım ses kaydında ya şu olmuş ya bu olmuş ya şöyle olmuş bunu baştan alayım demedim. Ve USB üzerinden, USB-C üzerinden takıyorum bunu. Ne ses kartına ihtiyacım var ne başka bir şeye. Direkt çalıştırıyorum. Olay bu. Yani bir tane atımlı kurşununuz varsa ve bir tane mikrofon alayım konuyu kapatayım diyorsanız ve paket olsun diyorsanız arkadaşlar şu anda Türkiye dolar sanırım 10.000 lira civarına geliyor. 10.000 liraya bunu alıyorsunuz ve konuyu kapatıyorsunuz. Yani kapatıyorsunuz, anlatabiliyor muyum? Umarım başınıza gelmez. Herhangi bir arızası vesairesi, teknik bir problemi ben yaşamadım. Yaşayan da görmedim. Yaşarsanız problem orada çıkabilir. Ama onun dışında kayıt kalitesinde, sound'da veya başka bir şeyde problem yaşamayacaksınız yani. O kadar sağlam. Olay bu. Bunu herkese öneriyorum. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim size. Kompel bunu bana gönderdiği için ve Kompel'e de söyledim. Yani bunu yayınlayacağız videosunu, insanlara biraz faydası olsun yani.
Belki almak isteyen olabilir. En azından birkaç kişiye, 20 kişiye, ne bileyim bir 15 kişiye, bir 30 kişiye bir indirim kuponu verelim. Onlar da dedi tabii neden olmasın. %20'lik bir indirim kuponu var. Yani bu videoyu seyredenler içerisinde çabuk davrananlar o aşağıda benim yorumlarda paylaşacağım %20'lik indirim kuponunu alıp bu mikrofona sahip olabilirler. Ben size bunun garantisini veriyorum arkadaşlar. Bu mikrofonu sevmeme şansınız yok yani. Müthiş bir mikrofon. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.